Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurini hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak lisanıyla derler. Bir Kadiri Zülcelal'in haşmeti sultanına birer burhanı nurefşanız vücudu saniya. Hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler mudakkik gözleriz biz. Tuğba-i hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan asanına, bir Cemili Zülcelal'in desti hikmetle takılmış pek güzel meyveleriyiz biz. Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi cebbar, birer tayyareleriz biz. Bir Kadiri Zülkemal'in, bir Hakimi Zülcelal'in birer mucize-i kudret, birer hay sanat halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahiye-i hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dille yüz bin burhan gösteririz, işittiririz insan olan insanı. Kör olası dinsiz gözü görmez oldu yüzümüzü. Hem işitmez sözümüzü. Hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize musahharız. Müsebbihiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halkayı kübrasına mensup birer meczuplarız biz. Birer meczuplarız biz.